Bodrum Belediye Başkanlığı Bodrum'da yaşayan öğretmenlere 24 Kasım Öğretmenler Günü sebebiyle Azka Otel'de yemek verdi. Düzenlenen geceye Bodrum Belediye Başkanı Mazlum Ağan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan ve çok sayıda öğretmen ve yakınları katıldı. Gecede Bodrum Belediye Başkanı Mazlum Ağan ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yaptı. Bodrum Belediye Başkanı Mazlum Ağan tarafından düzenlenen ve geleneksel hale gelen 24 Kasım Öğretmenler Günü yemeğinde Başkan Ağan, öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlayarak yoğun geçen günlerinin ardından öğretmenlerimizin bir günde olsa eğlenmelerini istedik diye konuştu.
Öğretmenlerimizin ne zor şartlar altında görev yaptıklarını biliyoruz. Biz Bodrum Belediyesi olarak Bodrum'da yaşayan öğretmenlerimize maddi yönden değil ama manevi yönden bir katkıda bulunmak istedik.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan da en kutsal mesleklerden birini icra eden öğretmenlerimizi bu mutlu günlerinde yalnız bırakmak istemedik dedi.
Sağlıkla nice mutlu öğretmenler günlerine diyorum.
Öğretmenlerse Bodrum Belediyesi'ne teşekkür ederek çok mutlu olduklarını, mesleklerini çok sevdiklerini ancak hak ettikleri değerin onlara verilmediğini belirttiler. Çok zor şartlar altında bile öğretmenlik mesleğini devam ettiklerini belirten öğretmenler, bu meslek sevgiyle yapılır, öğrencilerimizi çok seviyoruz, onların bize gösterdiği sevgi bizi mesleğimize daha çok bağlıyor. Ancak öğretmenlik ülkemizde özveriyle yapılan mesleklerden biri diye konuştular.
İlk göreve başladığım günkü şevkim neyse bugün de aynı.
Bugünü de her bütün öğretmenlerin kutlu olsun derim.
Mutluyuz hani bugünün bizim günümüz olmasından dolayı.
Yeğenlerim telefon açtı. Bayağı başka şehirlerden hep telefonlar geldi. Çok mutlu oldum.